Kazakistan nüfusunun büyük çoğunluğu nükleer enerji santralinin inşasını destekledi. Referandumda oy kullanan vatandaşların yüzde yetmiş birinden fazlası bu kararı destekledi. Merkezi Referandum Komisyonu'nun ön sonuçlarına göre beş buçuk milyonu aşkın kişi nükleer santralin inşasına olumlu görüş bildirmiştir. Ülkede genel olarak oy kullanma hakkına sahip seçmenin yüzde altmış üçünden fazlası, yani yaklaşık yedi milyon sekiz yüz yirmi bin kişi tercihini yapmıştır.
Итак, общее число граждан. Қазақстанда атом электростанциясын салу туралы референдумға қойылған мәселеге қарсы дауыс берген азаматтардың саны
Kazakistan'da nükleer santral inşasına ilişkin referanduma karşı oy kullanan vatandaşların sayısı iki milyon kırk beş bin iki yüz yetmiş bir kişi oldu. Cevapların her iki versiyonunda seçildiği, yani geçerli sayılan ancak oy sayımında dikkate alınmayan oy pusulalarının sayısı seksen iki bin yedi yüz yirmi dokuz oldu. Belirtilen biçimde oy kullananların iradesinin tespiti mümkün olmadı ve yüz otuz bin iki yüz altmış yedi oy geçersiz sayıldı.
төрт бюллетенді құрады. Белгіленген үлгідегі дауыс бергендердің ерік білдіруін айқындау мүмкін емес және жарамсыз деп танылған бюллетендердің саны жүз отыз мың екі жүз алпыс жеті бюллетенді құрады.